Bir kafes attı. Gloomy full'e gidiyor.
Boş, boş, boş
Bir kafes attı. Gloomy full'e gidiyor.
Ne? Ne?
Ne?
Dört canı var.
Son anda arkasını döndü. Şöyle pelerini onu bir korudu galiba.
Var. Yakındaki oyuncuları görebiliyoruz.
Sağ dibi Moju beklemiyor.
Edilebilir. Burada Moju gördü ardından.
Ne yaptın sen?
Manyak çocuk! Bir oraya ışınlandı, bir oraya be.
Lan.
Yalnız iki tane cevap geldi.
Uy ben T D roundu bitiriyor.
Biri üç Ama Kraven izin vermedi ve All Sports.
Ulu Bey hazır olun. Ulu Bey hazır.
Yani iki tane çok gerçi sıfır noktası biraz yavaşlatabilir. Aynen öyle.
Aa.
Yalnız Terman yarıya kadar aldı şimdi.
Lan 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 boş. Önünde boş. Moj önünde boş.
İmha'yla beraber İptal edildi ama burada dörde kadar hero vurmuş durumda.
Yarıya kadar alınmıştı ama
Sanırım bir tane daha asist gönderdi.
Oh. Lan oğlum.
Ama
Kivi burada çok açıkta.
Ay!
Oo. Oo.
Çocuk.
Oldukça soğukkanlı demiştik ilk roundda.
Bir saniyede dört kişinin canını aldı.
Bu roundda da çok soğukkanlı.
Mermiler aktı.
Gelen bu stun Ellerini açtı, yardım bekliyor takım arkadaşlarından.
Topa sıktı. Öldü Kraven ya, yapacak. Aa ölmedi lan.
Kaçabilecek gibi.
Oo Kraven çıktı bir de vurdu.
Başka bir iki tane vurdu.
Kankuşum.
Canavardan kurtulduğu anda
Kankuşuma bak kankuşuma.
Kraven için muazzam bir performans tabii.
Kankuşum vuruyor. <laughs> Kankuşum çıkıp çıkıp vuruyor.
Kritik yerler.